Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Hayırlı cumalar diliyorum hepinize. Yüce Rabbimiz Bakara suresinin 218. ayetinde şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne âmenû vellezîne hâcerû ve câhedû fî sebîlillâh ulaike yercûne rahmetallah vallahu gafurur rahim. Ve kâle teâlâ, aynı şekilde Yüce Allah İnsan suresinde, İnsan suresi 7. ayette şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Yufune bin nezri ve yahafune yevmen kâne şerruhu müstatîrâ. Âmenne billah. Sadakallahul aliyyül azim. Bu mübarek iki ayette mümin insanın taşıması gereken iki özellikten bahsediyor, onlara değiniyor. Daha önce de hutbe olarak burada sizin hizmetinizde bulunmuştuk. Mümin insan iki hal içerisindedir, üzeredir. Beynel havfi ve rica. Korku ile umut arasında olmalıdır. Daha önce bundan bahsettik. Bugün inşallah mümin insanın korku ve umut içerisinde kalmasının kendisine faydalarını işleyeceğiz elimizden geldiğince kısa bir şekilde. Müminlerin emiri İmam Ali buyuruyor ki: Nahnu nemrakatul vusta bina yelhakut tali ve ileyne yerca'al gali. Biz orta yolun dayanağıyız. Dayanak. Yani orta yol. Yani adil yol. Geri kalanlar bize yetişir, bizi geçenler de bu noktaya geri gelir. Çok önemli bir mesele. İslam'da ifrat ve tefrit yok. Orta yolu her anlamda bulabilmemiz lazım. Bu da çok kolay bir şey değil. Orta yolu, doğru yolu bulabilmek için insanoğlunun kesinlikle çaba göstermesi lazım. Şimdi ayet-i kerimede buyuruyor ki, şüphesiz ki Allah'a iman edenler, hicret edenler, cihatta bulunanlar Onlar Yüce Allah'ın rahmetini ummaktalar. Şüphesiz ki Allah bolca bağışlayandır. O yercûne rahmetallah, er-rica, yani umut. Diğer ayette ve yahâfûne yevmen kâne şerruhu mustatîrâ. Korku. Korku. Yahâfûne yevmen kâne şerruhu mâzâ mustatîrâ. Yani azabı, sorumluluğu çetin ve yaygın olan o günden onlar çekinir. Ahiret hesabından, Allah'ın huzuruna çıkıp hesap verecekleri günden çekinir. Korkar. Bazı insanlar hep şu eleştiriyi yapıyor, özellikle felsefe okuyanlar veya ateist kesim. Diyor ki ne bu Kur'an-ı Kerim hep korku, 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 korku empoze ediyor insana. Hep Allah'tan korkulması gerektiğini söylüyor. Ya şimdi böyle bir şey olur mu? Yani biz Allah'tan korkmalı mıyız? Neden ondan korkalım? Gibi böyle şikayetler var. Oysa korkunun insanoğluna o kadar faydası ve katkısı var ki hayatta insan maalesef bundan gafildir. Korku eşittir nedir biliyor musunuz? Korku eşittir tedbirdir, tedbir. Hayatımıza bakın, hayatımızdaki amellerimize, işlerimize bakın. Hepsinin temelinde korku yatıyor. Neden çalışıyoruz? Neden çabalıyoruz?
Aç kalmamak için.
Aç kalmamak için, açlık korkusundan. Açlık korkusundan dolayı sen çalışıyorsun. Eğer çalışmazsan açlıkla yüz yüze kalabilirsin. Onun bir korkusu var. Neden kış hazırlığı yapıyoruz? Kışın soğukta kalma korkusundan. Demek ki korku burada ne yapıyor? Seni tedbire sevk ediyor. Seni amele sevk ediyor. Demek ki korku eşittir tedbir. Demek ki korkunun insana bir faydası var. Bundan dolayı Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de korkuya o kadar işaret etmiştir. Tasalanmayan, korkmayan insanın tedbir alma ihtiyacı olmaz, çabalama ihtiyacı olmaz. Onların anladığı gibi değil, yani Allah'tan kork, devecek, kıracak, kesecek, biçecek, bu değil. Allah'tan korkan, yani hesap gününden korkan insan, çekinen insan ona göre amelde bulunur, tedbir alır. Nasıl ki hayattaki ihtiyaçlarımızı sağlamak için korku ve endişe içerisindeysek ve bu korku ve endişe bizi tedbir almaya sevk ediyorsa aynı şekilde hesap günü için tasalanan ve endişelenen insan ne yapar? Tedbir alır. Korku eşittir tedbir. Demek ki müminin o korku ve umut arasında kalması neyi sağlıyor mümin insana? Çabalamayı, ivmeyi sağlıyor. O insana ivme katıyor, ivme, korku. Diğeri ise umut. Umutlanan insan da ne yapar? Çaba gösterir. Bakın, korkan insan korktuğu şeye yönelik tedbir de bulunur, tedbirini alır. Umutlu insan ise ne yapar? Umuduna yönelik çaba harcar. O umutlandığı şeye erişmek için ne yapar? Yine çaba harcar ve umut insana zenginlik katar. Yaşama sevgisi katar. Yaşama anlamı katar. Eğer insanda umut kalmamışsa zaten umudu yitiren genelde ne yapıyor? İntihar ediyor veya hayatta psikolojik sorunların boşluğunda kalıyor, boşluğa düşüyor. Bundan dolayı o umut ve korku insanoğlunun, özellikle mümin insanın hayatında çok büyük yer almaktadır. Çok büyük değere sahiptir. Aslında sadece müminin insanın hayatında değil. Kim bu iki hal arasında olursa hayatta çok şey kazanır. Kim bu iki özelliği yitirirse yaşamın manasını kaybeder ve yitirir. İşte bunu müminlerin emiri İmam Ali şöyle ifade ediyor bize. Kal, men raca şey'en talabahu. Kim bir şeyi arzu ederse onu arzular, onu talep eder. Ve men khafe şey'en harabe minhu. Kim bir şeyden korkarsa ondan kaçar. Mesela günaha düşmekten korktuğun zaman o günahtan kaçarsın. O günahtan dolayı çekeceğin azap veya yüzünün kızarmasından dolayı ne yaparsın? O amelden kaçarsın. Böyle bir yararı var. Ma min mu'minin yectemi' fi kalbihi havf ve rica illa a'tahu Allah ma emmela ve amenehu mimma yakhaf. Kim Korku ve umut ve rica arasında kalırsa Yüce Allah onun isteğini verecektir. Dünyadan amaçlarını yani hedeflerine ulaşmadan gitmeyecektir, ulaşacaktır. Kalbi mütmain bir şekilde gidecektir dünyadan. Bundan dolayı bu korku ve umut çok büyük bir rol oynuyor insanoğlunun hayatında ve bunu önemsemek gerekir. O eleştirenler, özellikle bu meseleyi, bu iki makamı eleştirenler, bunların insana ne kadar faydalı olduğunu bilmeyen insanlardır. Akulu kavli hâzâ velhamdülillahi rabbil âlemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammed.